Hayvanlar sürekli başını belaya sokar. Bizim için küçük denebilecek engeller bile onlar için ölümcül olabilir. Bazen biz olmadan kendilerini kurtaramazlar. Bu yüzden bugün size insanlardan yardım isteyen 45 hayvanın videolarını göstereceğiz. Bu görüntülere kayıtsız kalmak mümkün olmayacaktır. İçinizin ısınmasını istiyorsanız sonuna kadar izleyin. Bu tembel hayvan kıyıdan çok uzaklaşmıştı ve yoğun bir tekne trafiğinin ortasında kalmıştı. Zavallı hayvan bu adamlardan yardım istemek zorunda kaldı ve insanlar onu kıyıya götürdü. Eminiz hayatı boyunca bir yerden bir yere bu kadar yüksek bir hızda gitmemiştir. Bu köpek yavrusunun acı acı çığlıklarını duyduktan sonra gördüğünüz gibi adam bir an bile tereddüt etmeden köpeğin yardımına koştu. Adam resmen gözlerini bile kırpmadan yavru köpeği timsahın güçlü çenesinden kurtardı. Bu sırada prosunu bile düşürmedi. Küçük dostumuzun durumu şimdi iyi. Bu köpek bir piton tarafından yakalandı ve hemen suyun altına sürüklendi. Bağırıp yardım isteme fırsatı bile bulamamıştı. Neyse ki bu adamlar zavallı köpeğin başına gelenleri kıyıdan gördüler ve hemen onu kurtarmak için savaşmaya başladılar. Görünüşe göre bu adamlar bizzat John Wick tarafından eğitilmiş. Bu motorcu yoldan giderken korkudan ödü patlayan küçücük bir yavru kedinin yolun ortasında durduğunu ve mucizevi bir şekilde yaşadığını fark etti. Adam hemen küçük kediyi tehlikeli yoldan aldı ve bisikletine koydu. Şanslı küçük kedi artık dünyanın en havalı sahiplerinden birine sahip. Bal porsukları genellikle her türlü zorluğa göğüs gerebilir. Ancak bu sefer durum biraz farklıydı. Neyse ki bu bal porsuğu yoldan geçen korucular tarafından görülebilecek kadar şanslıydı. Hayvan son derece yorgundu ve verecekleri her türlü yardımı kabul etti. Kendisini çekip kurtaran battaniyeyi son ana kadar nasıl tuttuğuna bakın. Bu adam bir hayvanın yardım isteyen çığlıklarını duydu ve yerdeki bir yarığa sıkışan talihsiz geyiğin yerini buldu. Hayvanı öyle acı içinde bırakamazdı. Bu yüzden onu kurtarmak için toprağı parçaladı. Şu gözlere bir bakın. Gücü neredeyse tükenmek üzere olsa da hala umut dolular. Bu geyik de kendisini kurtarmaları için insanlara seslendi. Sonra bir grup bisikletçi onu kurtarmak için rotalarını tamamen terk etti. Bu anakonda balık ağlarına dolanmıştı. Adamın onu terk edeceğinden korkarak koluna nasıl sarıldığını izleyin. Yılan ağa o kadar çok dolanmıştı ki adamın etrafındaki herkesten yardım istemesi gerekti. Bu olay insanlık olarak birlikte güzel şeyler başarabileceğimizin en iyi örneğidir.
Bu üç çakal yavrusu bir futbol ağına dolandı ve neredeyse nefes alamıyor, hareket edemiyorlardı. Anneler çaresizdi. Bir hayvan kontrol memuru yavruları tek tek keserek ağdan kurtarmak zorunda kaldı. Bu köpek insanların olduğu kıyıya yüzmeye çalıştı ama maalesef güçlü bir akıntıya kapıldı. Olayı gören bu adam hiç tereddüt etmeden harekete geçti. Bu köpek o gün kesinlikle en iyi arkadaşını buldu. Devam etmeden önce tamamlanması 5 saniye sürecek küçük bir meydan okumamız var. Bu videoyu beğenir, abone ol düğmesine basıp bildirimleri açarsanız 25 yıllık inanılmaz şans elde edeceksiniz. Deneyin, gerçekten işe yarıyor. Bu zavallı küçük köpek hiç ses çıkarmıyordu ama yanmış bir evde bir itfaiyeci tarafından fark edilecek kadar şanslıydı. Oksijen maskesi bu yavrunun hayatını kurtardı. Bu kız kayaların arasında sıkışmış küçük bir köpek balığı gördü. Kız köpek balığını kucağına aldı ve onu sakinleştirmek için bir yavru kedi gibi sarıldı. Sonra onu suya bırakmak için kayaların üzerinde taşıdı. Bu köpek balığı insanlardan yardım almak için kıyıya çıktı. Bu adam onu hareketsiz hale getirdi. Böylece başka biri ağzındaki büyük balık kancasını çıkardı. Sonra kurtarıcılar köpek balığının okyanusa geri dönmesine yardım etti. Köpek balığı minnetle onlara veda etti. Genç bir vaşak bir tuzağa yakalandı ve ölümüne savaşmaya hazırdı. Zavallı şey bu adamın onu kurtarmak için geldiğini bilmiyordu elbette. Tuzaktan kurtulduktan sonra hayvan uzaklaşmasına izin vermesine inanmakta zorlandı. Bu zürafa havuza düştü ve kendi başına çıkmak için çaresizce mücadele ediyordu. Tüm gücünü tükettikten sonra sonunda kendini iyi insanların ellerine teslim etti. Bu şimdiye kadar gördüğünüz en inanılmaz kurtarma görevi olmalı. Bu leopar 8 metrelik bir kuyuya düştü ve buradan kesinlikle kendi başına çıkamayacağı ortadaydı. Bu kahraman adam tehlikeli yırtıcıyı kurtarmak için kendi hayatını riske atmaktan çekinmedi. Bu adamlar aslında ciddi bir tehlike altında. Çünkü kaputun altında son derece zehirli bir karamamba var. Ne kadar büyük olduğuna bakın. Bu çok tehlikeli bir kurtarma oldu ama bu insanların yardımı olmadan bu yılan asla hayatta kalamazdı. Bu zavallı yavru domuz ayakta kalmak için mücadele ediyordu ve çoktan batmaya başlamıştı. Ama bu adam küçük domuzcuğun ölmesine izin vermedi. Genç hayvan hemen bir barınağa götürüldü. Şu mutlu küçük yüzüne bakın.
Bir bebek zebra ağaçta mahsur kaldı ve kurtarıcılar onu kurtarmak için dalları elleriyle itmek zorunda kaldılar. Serbest bırakıldıktan sonra genç tay kendi başına ayakta zar zor durabiliyordu. Şimdi artık annesiyle birlikte, bu yüzden iyi olacaktır. Bu kuş bu adamın arabasına sıkıştı ve adam onu kurtarmak için arabaya zarar vermekten çekinmedi. Daha da şaşırtıcı olan şey onca çileden sonra kuşun hala uçabilmesidir. O da artık annesiyle birlikte, bu yüzden iyi olduğuna eminiz. Bu vaşak bir tuzağa yakalandı ve bu adam kendi hayatını riske atarak onu kurtarana kadar insanlara karşı şüpheci ve tehditkardı. Görünüşe göre kurtulduktan sonra düşmanlığını unuttu ve teşekkür etti. Bu şanssız puma köpekten kaçayım derken ağaca tırmandı. Fakat anlaşılacağı üzere zavallı hayvan yüksekten çok korkuyordu. Bu itfaiyeci daha önce hiç bu tür bir kediyi ağaçtan kurtarmak zorunda kalmamıştı. Herkes için enteresan bir gün oldu. Bu geyik buzlu suda uzun saatler geçirdi. İnsanlardan yardım bekliyordu. Buz hayvanın etrafında o kadar sıkı bir şekilde oluşmuştu ki hayvanın dışarı çıkması ve ayağa kalkmasını sağlamak için bir testereyle kesilmesi gerekiyordu. Görünüşe göre bu talihsiz koala çoktan her şeyden vazgeçmişti. Derken aniden bu kadın onu kurtarmaya geldi. Zavallı yaratık susuzluğunu giderdikten sonra ağlamaya devam etti ve kucaklanmak için yalvarmaya başladı. Çok kötü şeyler yaşamıştı ama şimdi emin ellerdeydi. Bu susuz kalmış leoparın kafası metal bir su kabına sıkıştı. Kabı tek başına çıkaramayınca insanlardan yardım almayı umarak yolun ortasında oturdu. Yırtıcının kurtarılırken ne kadar sabırlı ve cesur bir şekilde beklediğine bakın. Bu köpeğin gözleri umutsuzluk dolu çünkü zavallı şey artık yolun sonuna geldiğini sanıyor ama merak etmeyin. Yardım gelmek üzere. Kurtarıcısına nasıl ulaştığına bakın. Artık köpeğin gözleri neşeyle dolu. Bu kedinin bu yarığa inmeyi nasıl başardığına dair hiçbir fikrimiz yok ama gördüğümüz gibi geri çıkamadığı kesin. Yardımsever insanlar aşağı bir kutu indirince akıllı kedi hemen ne yapması gerektiğini anladı ve kutuya atladı. Bugünkü videomuz burada sona eriyor. Siz daha önce herhangi bir hayvanı kurtarmak zorunda kaldınız mı? Yorumlarda hikayenizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir kurtarma hikayeniz varsa mutlaka bir beğeniyi de hak ediyordur. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.